Herkese selamlar. Ben Kübra. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Gördüğünüz üzere öncelikle ayağa kalkayım. Size rahat rahat görün. Bakın. Burada hediye paketlerimiz var. Ona, onar tane. <laughs> Konuşamadım. Onar tane. Burada da saçı biraz gitmiş. Burada da iki tane Barbie'miz var. Burada da zarflar var. Ve burada da dolap var. Öncelikle bunlar derseniz gelin detaylı anlatayım. Öncelikle burada gördüğünüz, şöyle göstereyim, hediye paketlerinin içi kıyafetler, aksesuarlar, çantalarla dolu. Buradaki iki Barbie, Barbie'mize buradaki bakın numaralanmış on, dokuz, sekiz, yedi, dört diye gidiyor. Bunları sizin karşınızda gö- göstereceğim. Ve bu iki Barbie'mize çok güzel kombinler yapacağız. Eğer kombinimiz olmazsa, yetmezse buradaki dolabımızda <laughs> kombinler yapacağız. Bir tanesi yere düştü, onu da alacağım. Hiç merak etmeyin. Ve şimdi sizlere yukarıda <laughs> anlatayım. Gelin göstereyim. Yani hadi oyuna <laughs> başlayalım demek istedim kısacası. Bu arada arkadaşlar şöyle kalpli kalpli zarflar hazırladım. Bu zarfların içinden sayılar çıkacak. Ve hediye paketlerinin sayılarına göre hediye yapacağım. Yani siz anlamadıysanız oyuna başlayınca anlayacaksınız. O zaman hazırsanız geçelim. Öncelikle şuradan bir tane zarf seçiyorum. Şu en üstteki sarıyı seçmek istiyorum. Sarı en sevimli gelen biri. Üzerine şöyle bir kalp var. Çok güzel. Açalım. Şöyle. İçinde böyle kağıtlar oluyor. Açayım. Şöyle bakın. Burada bunları saklayacağım. Eğer ilerlerde bir gün, yani ilerideki videolarda oynayabilirim. Açamıyorum ya. Eh, iki numara çıktı bize. Şöyle göstereyim isterseniz. Yani umarım düz değil veya ters değildir. İki numara çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. İki numaradaki hediye paketi ne varmış bakayım. Arkadaşlarım, arkadaşlarım. Mor bir güzel bir hediye paketi çıktı. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu arada ben Barbie'lerimizi tanıtmadım arkadaşlar. Bu Barbie için seçiyorum. Ve iki Barbie'miz var. Bir bu. Bir de önceki. Yani şu Barbie için seçiyorum şu an. Bu da burada kalsın. Bu için seçiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Şöyle sizin için göstereyim. Ay. Ala, alabilsem. Hı. Arkadaşlar. Ayakkabılarına bakar mısınız? Çok seviyorum bu ayakkabıları ve dedim ki keşke bu bebeğe çıksa.
Nasıl? <laughs> Gerçekten şöyle. Bebeğimin ayağında, ayağında en son göreceksiniz. Ama buna uygun güzel bir kıyafet çıkmazsa çok üzülüyorum. Çünkü bunu yapmak istiyorum. Kombin olarak. Şöyle. Göz <laughs> bir şey tutamıyorum elimde. Şöyle çok tatlılar. Hadi diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi sıra diğer zarflarda. Böyle karıştırayım ki karışsınlar. Şu iki turuncu elime çarpıyor ve ben bunu istiyorum. Şöyle. Hemen açayım. İçinde ne var? Şimdi kağıt var ama içindeki sayına çok merak ediyorum. Şöyle bir kağıt çıktı. Kenara bırakıyorum. Bir numara. Arkadaşlarım biz bir numarayız çünkü. Bir numara bize çıkıyor. Şimdi bir numarada ne var? Bakayım. Bir numara biraz kötü bir hediye paketi ama içinde eminim çok güzel şey vardır. Ha bu arada arkadaşlar ne için ne ne için seçiyorum derseniz bu Barbie için seçiyorum. Şöyle kenara koyayım. Şöyle. Arkadaşlarım bir tane taç, taç çıkıyor. Ama bu taç böyle pek kullanmayabilirim. Çünkü pek sevdiğim bir aksesuar değil. Ya tercih etmiyorum. Sevdiğim değil de. Çok tatlı bence. Ama şimdi şöyle bir şey var. Gelinlik ve taç bence gayet güzel olacak. Ama bir kıyafet çıkması şart bence. Şimdi diğerine geçiyorum. Şöyle hiç durdurmayacağım bu videoyu. Bundan sonra. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Öncelikle özür diliyorum bu yüzden. Az önce çıkan bir ayak, ayakkabı vardı biliyorsunuz değil mi? Onun nerede olduğunu bilmiyorum. <laughs> Size gösterdiğinden bir haber alamıyorum. Neyse. Arkadaşlarım selam. Şöyle bir sıkıntı oldu. Maalesef ki. Yerim yokmuş. Ve bana dedi ki, ne dedi biliyor musunuz? Yerin yok. Ve dedi, yani sil de direkt diyor, sil de. Ben de böyle kaldım. Az önce ne çıktı biliyor musunuz? Bana bu çıktı arkadaşlar. Maalesef ki size gösteremem çünkü video durdu. Yerim yokmuş meğersem. Şöyle bir, birkaç video sildim. Bu yüzden iyi oldu. Yerim var bayağı. Bir taç çıktı. Ve o ayakkabıları buldum. Şöyle çok tatlı. Şimdi ne için çek çek çekiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Barbie için çekiyoruz. Çok tatlı. Ben Barbie'yi çok sevdim. Size burada Barbie'yi tanıtmadım maalesef ki. Şöyle Barbie. Elbisesi de şöyle. Elbisesini pek beğenmiyorum ben bu elbiseyi. Çünkü ben aslında biraz yırtık tarzı. Bu yüzden. Bu hediye paketleri burada çok yer kaplıyorlar. Şimdi bu güzel seçiyorum. Güzel <laughs> hediye paketi seçiyorum. Açıyorum, bakıyorum.
Bakayım ne çıkacak. Bu ne? altı. altı numara, altı numara, altı numara. Şimdi <laughs> biraz fazla abartmış olabilirim. Arkadaşlar önce ben altı numarayı buldum, geleyim. Ve altı numarayı buldum arkadaşlar. Bu nazar boncuğu, Allah bizi nazarlardan korusun diyoruz. Ve açıyoruz. Arkadaşlar şu çantanın güzelliğine bakar mısınız? Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu ayakkabıyla bu ayak bu biraz uymuyor gibi ama düşüneceğim. Ama bu elbiseyle bakın. Bu elbiseyle bu çanta acayip uyuyor. Bu yüzden düşünebilirim belki. Şöyle. Bunu da hemen koyuyorum. Şuraya. Şimdi sırada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Sırada, sırada, sırada bu Barbie'miz var. Gelinlikli hanım hanımcık bir Barbie. Şimdi sıra onun için. Bunu yap, yapmışım bunu zaten. Şöyle. Böyle açıyorum. Bu arada arkadaşlar yeşil bir paket seçtim. üç numara çıkıyor. üç numara. Bakalım ne varmış. Bu varmış arkadaşlar. Çok güzel pembiş bir yer. Arkadaşlar. Bu arada takas dolabımız da var. Takas yapabiliyoruz birbirimizle. Ama şu ayakkabıların güzelliğine bakar mısınız? Ay. Bir şey tutamadım. Ayakkabının güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar. Çok tatlı. Çok güzel. Ben bu ayakkabıları bayılıyorum. Kesinlikle bunu kullanacağım. Ama şöyle bir sıkıntımız <laughs> var. Sürekli uymuyorlar. Buna uymuyor. Bu yüzden kıyafet çıkmasa hemen acilen kıyafet çıksın. Hemen. Çıkmazsa çok üzüleceğim sen. Şimdi şu küçük bir şeyden başlamak istiyorum. Devam etmek istiyorum. Ne çıktı? dokuz numara. dokuz numarayla devam ediyoruz. dokuz numarada ne var? Arkadaşlar dokuz numarada şöyle masmavi bir. İçinden kıyafet mi çıkıyor? Kıyafet mi çıkıyor? Kıyafet çıktı arkadaşlar. Bu bir gecelik arkadaşlar. Ama yine şöyle bir sıkıntı var. Ben bu Barbie için seçmiştim biliyorsunuz ki. Tamam, kıyafet çok güzel uyuyor. Ama şöyle ayakkabılar, yani şöyle çanta, ayakkabı pek uymuyor gibi, bilmiyorum. Düşüneceğim. Derim. Bilmiyorum yani. Şimdi sırada şu gelinlikli Barbie'miz var. Hemen onu da onun için de seçiyorum. Burada burada bir sürü kağıdımız var. Sizlerin için, sizler için on tane seçtim. Yırtayım arkadaşlar. Biraz yırtalım ya. Şöyle bir kağıt çıktı. yedi numara, yedi, yedi, yedi numara. Bakalım ne varmış.
Evet. Evet. yedi numarada arkadaşlar bu paket yırtılmış. Ciddi paket yırtılmış. Bu <laughs> kadar bir şey olmaz. Şimdi paket kalpli kalpli. İçinden de şöyle bir aksesuar çıkıyor. Ay alamadım. Tamam, bunu da en son yapacağım. Arkadaşlar bayağı terledim yalnız. Şimdi bu yeşil pakete geçiyorum. On numarada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bonus var. Bonus ne biliyor musunuz? Ben sizin için bonus yaptım. Ve bir kombin arkadaşlar. Bu direkt bir kombin. Şöyle. Direkt bir kombin arkadaşlar. Direkt bir güzel bir kombin. Şöyle bir e, elbise. Şöyle bir gözlük. Ve şöyle bir çanta, direkt kombinimiz oldu ya. Ama şu gelinlikli kızımız için hala bir kombin yok. Bu yüzden üzgünüm. Gerçekten. Şimdi sırada gelinlikli kızımız için geliyor. Açtım. Bakayım ne varmış. beş numara. Arkadaşlarım beş numara çıktı. Ne varmış ne varmış. Bu çok güzel hediye paketi var. Ben açayım istiyorum. Bu mavi geldi. Arkadaşlarım takasa geliyorum ama nasıl bir takas biliyor musunuz? Bu gelinlikli kızımızdan biliyorsunuz ki az önceki gelinlikli kızımızda bu çık yani gelinlik yani şu pembeli kızımız vardı ya, ona bu elbise çıkmıştı ve bu bu çıktı. Ben bunu istiyorum ve verdim gitti gerçekten. Bu kızımızın da kombini hazır gibi. Şimdi açıyorum. Bunu açtım mı ya bilmiyorum. Açmışım. Ya açtıklarımı niye koyuyorum ki ben? Heh. Bir tane daha çıktı bu arada. <laughs> Evet tamam, bir an şaşırdım. Kayıt mı gitti? Devam ediyoruz. En çok ne, en son ne çıkmıştı arkadaşlar? Dediğim gibi seçmiştim ve hangi rakam çıkmıştı? beş rakamı çıkmıştı. Hemen beşte getiriyorum. Evet arkadaşlarım, son paketimiz. Kaç oldu bilmiyorum ama son arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Şu kıyafetin güzelliğine bakar mısınız yalnız? Benim kombinim tamam. Gelinlikli kızımız için şöyle bir kombin yaptım. Bir çanta. Şöyle ayakkabılar. Bence gayet iyi oldu. Diğer kızımız için ise şöyle bir kombin. Kombinimiz çıkmıştı zaten.
Şöyle bir gözlük. Hadi giydirelim. Kombinlerimiz hazır. Geliyorum. Arkadaşlarım bu bebeğimiz için şöyle mavi bir elbise giydirdim. Mavi bir ee, neydi ismi, çanta. Ayakkabısını da bu giydirdim. Ben <laughs> başka tane ayakkabı. Bence bu ayakkabı çok güzel. Diğer giyişe gelirsek şöyle güzel bir gözlük, güzel bir elbise, güzel bir çanta. Maalesef ki ayakkabısı yok. Bir ayakkabı bulamadım. Böyle oldu. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim ve terledim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.